Tamire Mi Pro 2 skuter'e geldi. Ekran bir aydır ki kapanmıyor. Tuş da çalışmıyor. Sadece yürüyüş modunda kalıyor. Yani 5-6 ortalama hızla gidiyor. Başka moda geçmiyor. Yaklaşık bir aydır ki böyle. Arka lamba da yanık. Sönmüyor. Anakartta da kırmızı ışık sürekli açık. Kapanmıyor. Şu anda güç kablosunu kestim. Her şey kapandı. Tekrar bağlıyorum. Otomatik açıldı. Aynı şekilde hiçbir şey değişmedi. Bakalım tamir edelim ne olacakmış. Arkadaşlar tamirimiz tamam. Anakart, ekran, her şey tamiri bitti. Sürekli açık kalıyordu. Şu anda tamam. Farlar da kendi kendisine yanmıyor. Bastıktan sonra çalışıyor. Modları da rahat değişiyor. Kapanması da çalışıyor. Sahibine şimdiden hayırlı olsun. Sıkıntı arızaları varsa servis centerler, tamirciler yapamadıysa hemen değiştirmeye acele etmeyin. WhatsApp'tan, Telegram'dan, YouTube'dan iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaramız, WhatsApp grup, Instagram her hesaplara şeyi açıklamada ilk yorumlarda bırakacağım. Fark etmez Xiaomi mi, Volta mı, CyberSaw mu fark etmez. Hangi skuteriniz olursa olsun, e-bisiklet mi, e-bike mi fark etmez. Yardımcı oluruz inşallah.